Arkadaşlar merhaba, Fatoş'un Örgü Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün Anneler Günü, tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu bir yaşam diliyorum bütün annelere. Arkadaşlar bugün sizlerle bir anahtarlık çalışacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, ben şöyle bir sarı kullandım. Şöyle bir renk, koyu koyu sıklamen bir renk tahminimce. Ve beyaz bir ipe ihtiyacımız var. Şöyle yanakları işlemek için bir renk, bir de ağzı için siyah bir renge ihtiyacımız var. Modelimiz arı. Arı bir anahtarlık yapacağız. Son günlerde çok beğenilen, popüler olan bir anahtarlık. Arkadaşlar örgümüze geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Diğer örgülerimden haberdar olmak için de zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca göze ihtiyacımız var. Malzemeleri sayarken unuttum. Şöyle bir anahtarlık aparatına ihtiyacımız var ve elyafa ihtiyacımız var. Dilerseniz şimdi örgümüze geçelim. Örgümüze sarı iple başlıyoruz. Normalde arıyı sarı ve siyah renklerde yaparlar ama ben bugün şu iki rengi kullanacağım. Şimdi örgümüze geçebiliriz. Öncelikle sihirli halkamızı alıyoruz ve altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğnemizi yapıyoruz. Şuraya ilmek belirleyicimizi koyup ilk yapmış olduğumuz sık iğneye çift batıyoruz. Bu minnak şirin bir arı anahtarlık ve her ilmeğe çift batıyoruz. Toplamda on iki tane sık iğnemiz olacak. Evet, ikinci sıramızı bitirdik. Bundan sonraki sıramızda bir sık iğne, bir artırma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir artırma.
Bir sık iğne, bir artırma, bir sık iğne, bir artırma. Yine bunu da sıra başına kadar bu şekilde devam ediyoruz. Toplamda on sekiz tane sık iğnemiz olacak burada. Arkadaşlar bugün anneler günü ama sanırım kimse annesini ziyaret edemiyor. Ben şahsen edemedim. Yasaklardan dolayı. Şimdi dördüncü sıramıza geçtik ve iki sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üçüncü ilmeğe çift batıyoruz. bir, iki, üçüncü ilmeğe çift batıyoruz. bir, iki, üçüncü ilmeğe çift batıyoruz. bir, iki, üçüncü ilmeğe yine çift batıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu bizim iki, dört, dördüncü, beşinci sıramıza geçiyoruz. beşinci sıram beş ve altıyı hiç artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Evet, altıncı sıramızı ördük hiç artırma eksiltme yapmadan. Burada renk değişimi yapıyoruz şimdi. Yine hiç artırma eksiltme yapmadan üç sıra örüyoruz. Sarı ipimizi şuradan keselim. Ay, bundan da çok az bırakmışım.
Evet. Şimdi bu rengimizle de yine hiç artırma eksiltme yapmadan dediğim gibi üç sıra örüyoruz. üç sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi tekrar renk değiştiriyoruz. Sarı rengimize geçiyoruz. Sarı rengimizle de yine hiç artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Bunu da üç sıra örüyoruz arkadaşlar. Hiç artırma eksiltme yapmadan sarı renkle üst sıramızı örüyoruz. Burada da üçüncü sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar renk değiştiriyoruz. Sarı ipimizi keselim. Sarıyla artık işimiz bitti. Evet. Şimdi isterseniz gözlerimizi takalım arkadaşlar. bir, bir, iki, şu üç. üç ile dördün arasına takacağız. bir, iki, üç. üç ile dördün arası. Şu şekilde. Buradan da karşıdan tam karşısına gelecek şekilde.
Bunu da buradan takalım. Klipsimizi de geçirelim. Diğerini de geçirelim. Evet. Gözlerimizi taktık. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar iki sık iğne örüp bir, iki, bir eksiltiyoruz. bir, iki, bir eksilt. Evet. İki sık iğne bir eksiltmemizi yaptık. Bu arada içini doldurmaya başlayalım. Evet, içini doldurduk arkadaşlar. Şimdi yine bir kez bir eksiltme, bir ör. Bir eksiltme, bir ör. Sıra başına kadar bir ör, bir eksilt yapıyoruz.
Bundan sonra hep kesiyoruz. Hep eksiltiyoruz. Son sıramızda tüm ilmekleri evet, ipimizi biraz uzun bırakıyoruz. Şimdi iğnemizle bu kısmı kapatıyoruz. İç kısımdan alıyoruz. Evet. Bunu da şu şekilde ipimizi kesiyoruz. Şu şekilde. Şimdi ağzımızı işleyelim. Ağzımızı da şöyle alıp Şu şekilde işliyoruz. Daha sonra yanaklarımızı hemen gözümüzün altından buradan da karşıya geçelim. Bu neden büyük oldu? Evet, yanaklarımızı ve ağzımızı işledik. Şu şekilde. Şimdi dilerseniz kanadımızı yapalım. Kanadımız için de beyaz iple şöyle biraz uzun bırakıyorum buradan. Bir zincir çekip başını dolayıp bir seferde çekiyoruz. Tekli trabzan yapıyoruz. sekiz tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane tekli trabzanımızı yapıp ipimizi şöyle çekiyoruz ve ipimizi biraz uzun kesiyoruz. Şu şekilde. Bundan bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane yaptık. Bunu şimdi şu şekilde Şöyle iğneliyoruz. Tam böyle ağızın ortasından şey yaparak, hizalayarak yapalım ki kanadı ister birleşik yapın, ister şöyle bir sıra bırakın, nasıl isterseniz şu şekilde veya birleştirebilirsiniz de, nasıl arzu ederseniz. Ben bir sıra boşluk bırakacağım. Neden derseniz çünkü oraya anahtarlık aparatını yerleştireceğim için daha kolay olacak. Şimdi bunu şuradan alıyoruz ve aşağıya bırakıyoruz. Öbür tarafa geçiyoruz. Öbür ipimize. Onu da şöyle dikip yine aynı yerden çıkartıyoruz. Şu şekilde. Sonra bunu düğümlüyoruz. Düğümledikten sonra bunu herhangi bir yerden çıkartıp yok ediyoruz. Bunu da yine aynı şekilde. Evet, kanadımızın birini diktik. Şimdi diğer kanadımızı dikelim. Bunu da şöyle iğneleyerek yapayım da.
Bunu da aynı öbür kanadımızı diktiğimiz gibi dikiyoruz. Ve şu aşağıdan bir yerden ipimizi çıkartıyoruz. Diğer ipimizi geçiriyoruz. Yine bunu da aynı yerden çıkartıyoruz. Yine bunu da burada bağlayıp ipimizi yok edeceğiz. Kanadımız oldu. Şimdi anahtarlık aparatını geçirelim. Ondan sonra işlemimiz bitiyor. Herhangi bir yerinden ipimizi geçiriyoruz. Anahtarlık aparatımız da yine aynı şekilde. Birkaç defa şöyle gel git yaparak anahtarlığımızı sağlamlaştıralım. Bunu da yine burada ipi herhalde bir yerine dolandırdım. Tamam. Şimdi bunu da burada bağlayalım. Herhangi bir yerinden çıkartıp Beyaz ipimizde. Arkadaşlar çok basit ve sevimli bir anahtarlık. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Hatta bugün Anneler Günü. Onlara da hediye edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza hediye edip birer anı olarak. Evet. Anahtarlığımız bitti. Sizce de çok tatlı olmadı mı? Şöyle. Şu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer örgülerimden haberdar olmak için de zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.